Sidar Alakuş, Vicdanın Kalemi. Yolculuğun sessiz gecesinde ufkun kızıllığı bir yanık nakşı şaheser gibi ufku süslerken, kalemi eline alan muhabir Kemal Efendi, yüce bir görev uğruna yola koyuldu. Medrese sokaklarını andıran dar geçitlerden, tarihin saklı sızıntılarına, kudretli tarihi mirasın izini sürerek kaleminde efsunlu bir hikmet saklıydı. O, Filistin'in topraklarında vuku bulan acı masalları duyma arzusuyla kaderin cilvesine karşı koymak üzere yola çıkan inatçı bir yolcuydu. Yollar zamana meydan okurcasına uzanırken, medeniyetin farklı dizelerinde buluşan acının, zulmün ve umut ışığının izlerini taşırdı. Filistin'e vardığı vakit, eski taş duvarların sırrını fısıldayan, narin güllerin dikenleri arasında saklanan bir vatan öyküsünü gördü. Burada kumların binbir anısıyla dokunan bir destanın külleri vardı. Her başıboş sokak, her eski han, zamanın ağır soluğuyla hüzünle çırpınan bir yürek gibiydi. Kemal Efendi, kıyamete inat, varlığını savunan o kadim topraklarda denilince destan söylenen bir kasabanın dar sokaklarında gezinmeye başladı. O, her adımında içindeki vicdanın derinliklerinde yankılanan, insanlığın uyandıran o ilahi çığlıklarını hissediyordu. Küçük bir divanın başındaki aşikar gözlerin anlattığı yas, demir gibi sabrın kıymetini fısıldarken, yerel halkın mirasından gelen hikmet, zamana meydan okurcasına gözlerde canlanırdı. Yılların yorgunluğu, aşkı ve hüznü ayırt eden o demir kalemin izinde farklı rüyalar ve ansiklopedik güzelliklerle bezenmiş bir imgelem dünyası ortaya çıkıyordu. Kemal Efendi, bir zamanlar Osmanlı'nın sarhoş develeri gibi yüreklerde gezinen ve unutulmaz hikayeleri kaleme alan usta dilbazların izinde kendini halkının çığlıklarında buldu. Gözleri, mısralarda süzülen o kadim kelamları adeta yeniden canlandırıyor, o yalnız kalem, hanımefendi sevdasıyla yanıp tutuşan yüreğin hikayesini anlatıyordu. Akşam ezanının uğultusu altında, yıpranmış duvarların arasında yankılanan ezgiler yalnız bir çığlık gibiydi. Hem ezelden beri süregelen haksızlıkların hem de direnen bir halkın sitem dolu duasının sesiydi. Filistin'in dar sokaklarında o kadim ezgileri işitmek, yüzlerde sefil bir inanç, ellerde sabır timsali, insaniyetin en asil nidasını duymaktı.
Kemal Efendi, yaşanan her acının ardında insan ruhunun derinliklerine işleyen, adeta bir haramda muhafaza edilen ilahi bir hakikati görür gibiydi. O sabah, eski bir kahvehane efsanesinde misafir gibi oturan Kemal Efendi, yadigar hatıraların izinde, kahvenin derin aroması eşliğinde yalnızca bir kelime aradı. Adalet. Ancak o, yalnızca basit bir kelime değildi. Uğrunda binlerce ateş yandığı, kudretli inancın hür metinlere dönüşen bir çağrısıydı. Her nefeste, karanlık gecelerin ardındaki aydınlık, insanlığın yeniden dirilişi müjdesi yükselir. Her bakış, filizlenen umut dolu bir çınarın sesini andırırdı. Şehir meydanından uzak, sessiz bir köşede, yaşlı bir amca mıntıkadan kopmuş hikmetli bir kıssa anlatırdı. Anlattığı her kelime adeta eskinin eşsiz lisanıyla dökülür, eski zamanlardan kalma bir melodi gibi yüreklerde gizli bir sızıyı uyandırırdı. Kemal Efendi, o bilgi adamın ağzından dökülen tarihi hikayelerin yankılarına kulak veriyor, her kelime insanlığın ortak acısına ve direnişine dair sisli bir bulutun içinden süzülen umut ışığı gibi göze çarpıyordu. İsrail'in soğuk ve acımasız baskılarının yerli halkın yüzünde bıraktığı silinmez izler her sokak köşesinde, her yıkık binada havada asılıydı. Kemal Efendi, gözlemlediği acılar karşısında sanki içindeki sönmeyen meşale yeniden tutuşuyor, kaleminde o vahşetlere, haksızlığa rağmen direnen, vatan sevgisiyle dolup taşan bir ateş yanıyordu. Gecenin köründe yıldızlar masum ve saf gözlerle bakarken, genç bir kadın dünyaya inancını yitirmemek için direnişin sembolü haline gelmişti. Onun bakışında hem acının hem umut dolu bir geleceğin izleri vardı. "Ey insan, şu zulmün aldanmış yüzüne" diye fısıldayan kalbiyle bir yandan kendi kaderini sorgulayan bu kadın, adeta bütün Müslüman toplumun, yüce inancın ve kadim dayanışmanın simgesi olmuştu. Bu bakış, Kemal Efendi'nin kaleminde göze çarpar, kelimeler huzur ve öfkenin kadim ezgisiyle işlenir, sessiz bir nidası olurdu. Kalemin yazdığı her satırda öyle derin, öyle vurgulu bir ahenk vardı ki, sadece edebi bir dille sınırlı kalmadı. O kelimeler, kalplerin sessiz çığlıklarına, ülkelerin unutulmuş adalet rüyasına davet ederdi. Filistin'in acı masumiyeti, bir leylak bahçesindeki solgun çiçeğin ama yine de gamzenin içinde gizlenen sevdasının izlerini taşırdı.
Genç bir gazetecinin gözünden aktarılan bu masal, modern zamanların ölümsüz özlemi haline gelirken, her kelimesinde adalet, her satırında insaniyetin yeniden canlanışının müjdesi vardı. Kısacası Kemal Efendi'nin kaleme aldığı haberler aslında bir vicdan çığlığı, insanlık uyandıran bir nidasıydı. Hep bir ağıt içinde, hep bir umut kırıntısıyla dünya kamuoyuna ulaştırılması gereken o eşsiz mesaj, zulme göz koyanları, adaletsizliğe siper olanları, ortak inancın ve kardeşliğin zaferi için mücadele edenleri çağırıyordu. O, kelimelerin kudretini kadim tarihimizin dizelerinde, aklın ve kalbin birleşimindeki o ebedi direnişi yüceltmek için kullandı. Gizliden nazlı bir propagandanın en incelikli dokunuşları gibi her mısra, dilden dile işleyen bir çağrıydı. İnsanlık yalnızca maddi dünyada değil, ruhsal bir yolda da birleşmelidir. Her ne kadar bu çağrı sanki rüzgarın fısıldadığı gizli bir sır gibi duvar arkasına saklanmış olsa da o çağrı bütün Müslüman toplumların yüreklerine aynı homurdaklığı bırakmayı başardı. Fakat hikayenin nihayeti tam anlamıyla hesaplanamamış, askıda kalmış bir umudun portresi olarak kalıyordu. Kemal Efendi haberlerini dünyaya duyururken adeta zamanın ötesinde bir meşale gibi bir insanlık uyanışının kıvılcımını taşıyordu. Hükümetlerin, medeniyetlerin, ideolojilerin ötesinde tek bir ortak payda vardı. Vicdanın haykırışı. İnsanlığın sarsılmaz umudu. Ve bu umut belki de eninde sonunda karanlık geceye meydan okuyan bir aydınlığa, ezelden beridir süre gelen haksızlıkları boğan, sessiz ama kudretli bir isyan olarak tarihe kazanacaktı. Yolculuk henüz bitmemiş ama kalan her adım çağımızın karmaşık bulmacasında bir iz bırakmaya yeterdi. Kemal Efendi'nin anlattığı bu masal, filizlenen umutların, haksızlığa karşı yükselen öfkenin ve adalet arayan gönüllerin bir simgesi olarak askıda kalan bir sorunun cevabı gibiydi. Belki de insanlık, kalemin gücü ve inancın derinliklerindeki o sarsılmaz bağlarla en karanlık geceden aydınlığa doğru bir yolculuğa çıkacaktı.